Arkadaşlar herkese yeni bir videoyla merhaba diyorum. Aslında bu seferki videomun amacı farklı. Çünkü şu etrafın bırakılan hali sizlere göstermek için. Ondan sonra e, bazı güzel yerlerin yasaklanmasının sebebinin aslında e, insanların ne kadar kendine zarar verdiğini, ne kadar kullanabilecekleri alanları kısıtlamasına sebep olan olayı göstereceğim. E tabii ben birçoğunu topladım, çekmeyecektim ama gene de çekeceğim. Birkaç kova döktüm. Şöyle göstereyim. Burası Foça İngiliz Burnu. Zaten dün zabıtalar da gelip burada karavan ve çadır olayının yasaklandığını söylediler. Ama aslında e, bu algı biraz yanlış. Ben diğer insanları da kötülemek istemiyorum. Ama dün pazardı ve günübirlikçiler oldukça fazlaydı. Ve arkalarından kalanlarından bir kısımları. Yani sabah birçoğunu topladım. Şöyle göstereyim. Ekmeğinden tutun, içtikleri içeceklerin yarım kalan şişelerine, şeylere kadar. Ondan sonrasında şöyle göstereyim. Rakı şişeleri, bira şişeleri aynı şekilde. Ama sonra ne oluyor? Bunları şöyle baktığınız gibi düzenli, tertipli, etrafta bir tane çöpü olmayan, baktığınız zaman gelip etrafındaki çöpü toplayan, az önce benim gibi başka insanlar da vardı. Beraber topluyorduk. Yani bu gibi insanlara bu işin faturası kesilip buradan karavanlarınızı çıkarın. E, çadırınızı kaldırın. Ya bu insanlar nereye gidecek? Ne yapacak? Bu kadar e, başkalarının yükünü bu insanlar çekmemeli. Bakın. Şu abi de topluyordu. Diğer tarafta da başka abiler de var. Yani arkadaşlar, tekrar diyorum, ben günübirlik gelen insanları ne kınıyorum ne şey yapıyorum. Ama şu çöpünüzü yanınıza almak bu kadar zor olmamalı. Yediğin içtiğin şeyi. Ben her gün karavanımın altına bakıyorum. Nerede olursam olayım başka illa denk geliyor. Adam içmiş orada bira şişesini, rakı şişesini karavanın altına sürmüş, atmış gitmiş yani. Sabahında bunlarla karşılaşıyorum. Kendi çöp, çöpümde onların çöpünü, yani bunu e, getirebiliyorsan götürebilmen de lazım. Ha, tartışmak, kavga etmek de istemiyorum. Gördüğüm zaman bile ses çıkartmıyorum ama belki de ben de burada yanlış yapıyorum.
Yani insanın insana yaptığını başka hiç kimse yapmıyor arkadaşlar. Ben bunu söylemek istiyorum. E şöyle bakın, tertemiz bir su. Tertemiz bir yer. Kenarıya bakalım tekrar bu tarafa. Oralarda çöpler. Oralarda sigaraları doldurmuşlar. Şişelerin içine bırakmışlar. En azından etrafa atmamışlar. Bira şişeleri. Ya böyle ileriye kadar böyleydi. Alın bakın mesela. Adamın arabasının önüne de atmışlar. Yani e, gerçekten buradan e, yani ilgili insanların gelip aslında bunu e, denetlemesi, karavancıların aslında veya kampçı insanların çoğunun ne kadar iyi niyetli olduğunu görmesi lazım. Gerekirse sivil olsunlar, geçsinler ki kim ne bırakıyor görsünler. Burada kalkıp kampçıyı, karavancıyı direkt e, onlar yüzünden burası yasaklanıyor veya başka bir yerde, bir başka şehirde, başka bir bölge yasaklandı olmasın yani. Rüzgardan dolayı umarım sesim çıkmıştır. Demek istediğim, etrafımıza saygılı olalım. Ama günü, günübirlik gelenler olsun, ama bizler olsun. E şu güzellikleri kirletmeyelim. Bir poşet denizin içinde kaybolmaz, bir toprakta kaybolmaz. Bunlar eğriye kaybolan şeyler değil. Camlar çoluk çocuğumuzun ayağını keser. Başka canlılara zarar verir. Lütfen dikkat edelim böyle şeylere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.